Devam ediyoruz arkadaşlar. Artık e, şuradan bir template oluşturup template'e de bir context verip verilerimizi artık buraya koyabiliriz. Şöyle kopyalıyorum. Ben tek tek isimlendirmesini yapacağım şimdi. Şuradan başlayalım. Adı soyadı. Adı soyadı. Telefonu. Telefonu. Adresi. Adresi. E-maili. Yetki adı. Pardon. Yetkisi. Son olarak bir tane daha heh, şifre. Şifre. Şimdi ise inputları vermeye başlayalım. Şuraya öncelikle bir context nokta adı soyadını verelim. Şuraya da reason text box bind value context style width yüzde yüz name ee, name'i de adı soyadı, place holder'da adınızı ve soyadınızı, adı ve soyadını giriniz. Personelin adını ve soyadını giriniz. Harika. Birincisi tamam. İkincisine geliyorum. Şuradan telefonu girin diyelim.
Bunu da reason numeric diyelim. Bunun name'ine de telefonu diyelim. Telefonu lütfen. Personelin telefonunu giriniz. Harika. Şunu kopyalayayım. Pardon, burası e, template'te değil, e, edit'te olacak. Template'te de context telefon. E, burası da context nokta adresi olacak. Şu text box'ı da tekrardan alacağım. Buraya koyacağım. Burada adresi olacak. Adresi de text area olacak. Ve şuraya da name'ine adresi diyelim. Burada name telefon. Burada da soyadı, güzel. Sonra e-mail'e de aynı text box'ı alacağım. Editable'ına e-mail diyeceğim. Şuradan da context email diyelim. Ee, sonra da şuraya context yetki adı diyelim. Aslında bu yetkileri bir e, yapı daha kurabilirim şuradan. Şöyle yapsam aslında. Ee, gerçi gerek var mı? Yok sanırım. Neyse, devam edelim. Ee, şuradan bir Blazor'ın, e, Reason Blazor'ın sayfasına bir gidelim. Bir drop down alalım. Mesela şunu alsam olur sanırım.
Şuraya koyalım. Value değeri int. Change'i de kaldıracağım. Buraya da yetki yetki list oluşturalım şöyle. Yetkiler, yetkiler. Ve yetkiler de yetkiler servisteki get all'dan gelsin. Sonra bu yetkileri buraya verelim. Value properties'ine I D diyelim. Ve bind value da value'ya da yetki I D verirsek yetki I D buradan artık alabiliriz. Harika. Ee, son olarak şuraya yine şu text box'ı kopyalamak istiyorum arkadaşlar. Ya uzun uzun yazmamak için e, zaman kaybına uğramaması adına e, kopyalıyorum arkadaşlar. Umarım sizin sizin kafanızı çok karıştırmıyordur. Buraya da password şifre diyelim. Ve bu da reason password. Şuraya da şifre diyelim. Şifreyi göstermeye gerek yok. Ee, tamamdır. Şu an çalışacağını umuyorum. Bir isterseniz e, kontrol edelim bakalım. Boş da olsa bir veri geliyor mu? Yani patlama var mı en azından? Aynen patladı bir yer. Ay, yetki servisi. Doğru, yetki servisi inject etmedik. Hemen yetki servisi şuradan inject edelim. Tekrar çalıştırıyorum. Bir daha patladı, bakıyorum.
Kullanıcı yetkileri inject etmemişim. Onu da edeyim. Tekrar personel diyorum. Şu an bir patlama oldu. Ee, kullanıcı yetkileri get all metodu yok diyor. Hemen gidelim. Kullanıcı yetkileri get all'u oluşturalım şuradan. A P I katmanına gelip controller kullanıcı yetkileri aynen oluşturmamışım. İlginç. Bakalım şimdi çalışacak mı? Bu arada şu P G admin'den de birazdan e, birkaç veri ekleyelim. Harika, çalışıyor, güzel. E, yalnız sanki bir bozulma oldu. Sanırım bunu şöyle düzeltebilirim diye düşünüyorum. Shared'a gelip main layout'tan şuraya style overflow ee, şuydu herhalde. Yine aynısını kopyalayıp bir de article'a vermek istiyorum. Bakalım şu an e, overflow Harika. Ee, yeni oluştur dediğimde ne diyecek? Personel telefonu, adresi, yetkisi, yetki olmadığı için yetki veri tabanında, şifresi, password da gelmiş. Güzel. Şimdi P G admin'e gideceğim. Benim yetkiler sayfamdaki, yani yetkiler table'ına birkaç insert atacağım. Sanırım bir, iki, üç, dört, beş, altı idi. Evet. Şuradan ee, satış iki miydi acaba? Sanırım satış iki, evet. Şuraya yetkilere gelip all rows diyorum. Neden gelmiyor acaba? Şuradan bir veri tabanına da bakmak istiyorum. Satış iki. Bir refresh diyelim tekrar. Şu an hiçbiri çalışmıyor acaba. Neden? Güncelleme mi, güncelleme diyor bana acaba? Tamam. Sensin abi. Çok ilginç bir şey.
Kapatıp tekrar açayım. Yönetici olarak çalıştıralım. Hmm. Şuradan yetkiler diyelim tekrar. Heh. Az önce niye böyle bir saçmaladı anlamadım. Bir tanesi yetkimin admin olsun. Bir tanesi de personel olsun. Ee, bunu da şuradan şöyle bir kaydedelim. Tekrardan şöyle bir play diyelim. Tamam, geldi, güzel. Projemi tekrar çalıştırayım şöyle. Neden patladı? Ha, tamam, şimdi geldi. Yeni oluştur diyelim. Burada artık bilgiler geldi. Ee, Enis Alperen Dedeoğlu. Adres test yazıyorum. enis nokta alperen at mynet nokta com. Şifrede bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz. Kaydet diyelim, bakalım ne olacak. Güzel. Veri tabanına ilk kaydımızı attık başarıyla. Bir edit diyelim.
Güzel. Admin olarak geldi. Bütün bilgiler geldi. Harika. Ee, şimdi arkadaşlar burada ben veri tabanına bir şifre attım ama şu şekilde görünüyor. Ee, şuradan kullanıcı yetkilerine geldiğimde bir bakalım veriye. Gördüğünüz gibi şifre normal hashlenmemiş bir şekilde geliyor. Bu yüzden e, bir sonraki ders e, bu yapıda veri tabanında kullanıcının şifresinin olduğu gibi görünmemesi için güzel bir yapı kurmaya çalışacağız. Bir sonraki derste görüşürüz.